İyi pazarlar sevgili futbol severler. yirmi altıncı hafta koronavirüs önlemleri çerçevesinde seyircisiz oynanan maçlara sahne oluyor. Ve ilk defa bir deplasman takımı puan aldı. Başakşehir Trabzon'da bir birlik beraberlik sonrası zirvede yer alan iki takımın bir birlik eşitliği sonrası deplasmanda puan almayı başaran ilk takım oldu. Enteresandır, seyircisiz maçlara rağmen bütün karşılaşmalara ev sahipleri kazandı şu ana kadar. Trabzonspor Başakşehir maçına kadar. Şimdi bu maçın e, yorumunu sevgili hocamızdan alacağız ve bildiğiniz üzere yaklaşık bir saat sonra da dünya bir saat sonra da Dünya derbisi Galatasaray Beşiktaş. İlk defa dünya derbisi bu kadar e, hak ediyor çünkü <laughs> dünyada şu anda izlenecek bir numaralı maç. Sanıyorum bugün bir tek Rusya'da e, maçlar devam ediyor ama bu kadar büyük profilli bir maç yok dünya üzerinde.
Güney Amerika'da yok mu?
Hakikaten e, enteresan bir mücadele olacak. O maça dair de hocamızın düşüncelerini alacağız. Önce zirve mücadelesi İstanbul'da iki iki, Trabzon'da bir bir. Bugün nasıl bir e, doksan dakika izlediniz sevgili hocam?
Evet, e, aslında Başakşehir e, bir puan kötü değil Başakşehir için. Çünkü deplasmanda oynamış. Eşit şartlarda oynamışlar aslında. Seyircisi olmasının dışında iki takım da hafta içerisinde zor maçlar oynadılar.
Tabii.
Hem Trabzon Malatya'da deplasmanda oynadı hem de evindeki Kopenhag maçı.
Kopenhag maçı.
Ee, aslında e, yine de böyle çok genç kadrosu yok Başakşehir'in. Yine de mesela Demba Ba'nın son dakikadaki hala oyun içerisinde olması falan. Pas takımı olduğu için de bir avantaj. Çok yorulmuyorlar çünkü oyun içerisinde.
İki de önemli eksik var tabii.
Evet, öne geçtiler. Daha sonra Hüseyin Hoca bir ufak bir taktiksel değişiklik yaptı. Hoş belki ondan oldu olmadı ama sonuçta Nwakaeme'yi daha fazla sol tarafta kullanacak gerçek bölgesinde daha etkili oldu. Ee, lig öyle bir duruma gidiyor ki sevgili Murat. Şimdi bir puan berabere bitti, ikişer mi kaybettik diyorlar, bir iyi midir diyorlar.
Kötü değil.
Ee, Galatasaray tabii Beşiktaş hoşuna gidiyor bu Sivas'ın. Fakat öyle bir tablo oluyor ki mesela Trabzon'la Başakşehir <clears throat> ikili avarajları aynı. Ya ikili avarajda üstünlük sağlayan yok.
Genel averajda Trabzonspor önde. altı gol.
Trabzon'la Trabzon'la Sivas arasında da yok. Başakşehir'le Sivas arasında da yok.
Başakşehir Sivas'ta da yok. Evet. Şimdi o zaman genel averaj ne kadar?
Ne kadar önemli ama dörtlü avarajda, üçlü avarajda da gidebilir yani.
Hı, o zaman tabii.
Mesela Beşiktaş da geliyor. Beşiktaş mesela Trabzon'a karşı geride.
Ee, Başakşehir'e karşı geride. Galatasaray kendi sahasında yendi.
Bugün de
Sivas'a karşı da geride. Yani Beşiktaş genelde üçlü dörtlü avarajı kalsın istemeyebilir bu konuda ama Trabzon, Başakşehir, Sivas'ın aralarında oynadığı maçlara baktığımız zaman eşit. Trabzon, Sivas, Trabzon, Başakşehir, Sivas, Başakşehir maçları enteresandır. Puan farkları da hemen hemen bir tanesi eşit zaten. Diğerinde de üç puanlık fark var, dört puanlık. O da kazanırsa zaten yakalamış oluyor. Ee, aslında ben daha fazla, fazla gol bekliyordum maçta. İki takımın tabii Crivelli'nin olmaması da biraz daha tok oynattı Başakşehir'i. Çünkü e, Hüseyin Hoca pek yapmadığını yaptı maçta. Sadece orta sahada Sosa ile Abdülkadir'i parmağa bırakıp hem e, Ekuban'ı oynattı, hem Nwakaeme'yi oynattı, hem Abdülkadir Ömür'ü oynattı, hem de Charlotte oynattı.
hakem. Hem Ömür'ü oynattı.
Risk alan takım biraz şeydi, Trabzon'du.
Trabzon. Daha çok pozisyona girdi ayrıca.
Evet, yani kendi silahıyla vurmak istedi açıkçası Başakşehir'i. Başakşehir ama mecburiyetten olduğu için Alexis'i kullanıp üçlü bir orta sahayla çıktı. Şimdi Visca diye bir oyuncusu var ee, Başakşehir'in. Oyundan çıkarılmaması kadar doğal bir şey yok. Ki sağ kanat oyuncuları genelde kötü oynuyorsa çıkarlar oyundan. Bir Jardel muamelesi görüyor. Çünkü her an her şeyi yapabilir. Visca sahada var mı yok mu dersin, bir çakar gol olur mesela, tamam mı? Oyun içerisinde de gitgelleri olan bir.
Bir tane vurdu da tutmadı.
Evet. Elia var mıydı kadroda?
Var yedeklerde.
Ona ne oldu ben anlamadım ya. Enteresan, o iyi oynarken gidiyor. Sonuçta Trabzonspor'da, Başakşehir'de aslında çok mutsuz değil. Konjektör gereği de ayrıca.
bir sıfır öne geçmişken birbirine yakalanması açısından. Çünkü yedi puanlık maç hocam. Yani kazansa
Öyle tabii ki de ama şimdi bir de ters taraftan bakalım. Başakşehir, e, Trabzon tarafından bakalım. Asıl kaybı Trabzonspor yaptı yani Başakşehir'e göre.
tabii sahanda oynuyorsun.
Maçın en mutlusu Fırat Aydınus. Toplam altı oyuncu değişiklik oldu herhalde, beş veya altı.
beş saydım. Biz gelirken belki Trabzon son değişikliği yapmıştır.
Yani üç dakika uzattı.
Onu atlamış olabilirim.
Oh dedi, mis gibi dedi, bir bir maç. Tamam mı? Bir iki tartışmalı pozisyon var ama mis gibi maç yönettim. E, iki tane kritik pozisyon var da devam demiş ona nasıl olsa.
Evet, o VAR'ı bağlayacak bu.
Var bazı, o da şöyle gördüm. Yeterli mesela Nwakaeme'nin kafa pozisyonu var Şikertel'le. O pozisyonla ilgili hani yeterli görmedim der bu çekmeyi.
İlk yarıda.
İkinci yarı Şikertel'e çekme var. Top oyuna girdi girmedi falan derken ama hakem psikolojisi baktığın zaman bir de seyircisiz olduğu zaman çok daha rahat maç yönetiyorlar.
Da Costa.
Oh böyle de şimdi <clears throat> Trabzon Başakşehir maçı Türkiye Ligi'nin birincisiyle ikincisini oynadığı maçta toplam ilk ve ikinci yarıda oynanmamış süre dört dakika.
Evet, beşmiş bu arada. E, benim önümde yok. Trabzon iki değişik.
beş değişiklik olduğu halde iki birkaç küçük sakatlıklar da oldu Abdülkadir Ömür'ün gibi.
Evet. Abdül, evet.
O bir bir bakın emin ol Trabzon veya Başakşehir'den biri bir sıfır önünde olsaydı doksanıncı dakika beş koyacaktı. Bak emin ol bak buna.
Ha ben bunu niye söylüyorum? Hakem psikolojisidir ama genel anlamda zaten tecrübesi de var onun. Öyle akmadan kokmadan hop tertemiz işi halletti. Ee, kolay bir süreçten geçmiyor Türkiye. Ee, Trabzonspor da kolay bir süreçten geçmiyor. Başakşehir'de futbol takımı olarak. Şu ana baktığımız zaman Malatya maçı ekstra oynandı. Tabii Başakşehir mucizeler yapıyor, yaratıyor. Hem Avrupa'da yoluna devam ediyor.
Ama tabii heh, daha zorlu değil mi hocam?
Tabii tabii deplasmana git gel.
Yani Malatya serbest düşüşte bugün Kayseri'ye de yenildi.
Aynen öyle. Kayseri yenilmedi ya.
Yenildi iki bir.
Hayır hayır. Lunka yenildi.
Heh. <laughs> Evet.
Ben, ben hayatımda böyle bir kaleci performansı görmedim.
Hele son dakikadaki
Ha. Ya kedi gibiydi ya. Yemin olmaz böyle bir şey yani. Müthiş top oynadı. Bir de geçen sene aynı kale. Zaten Lung var ya bakın ben hangi kaleciyi seviyorum biliyor musun? Maç kurtaran kaleciyi seviyorum abi.
Hı.
Oynuyor iyi diyoruz. E ne çıkardı? Hata yapmadı. Kurtar arada yani. Bak lig sonuncusu kalecisinden bahsediyorum. Bir Başakşehir, bir Fenerbahçe maçları oynadı bu. Kendi sahasında.
Tabii çok hatırlıyorum.
Geçen seneki Başakşehir penaltı, doksan artılarda penaltıdan geçti.
Bir tane penaltı penaltı attı.
Penaltı attı. yedi.
Şey yedi.
doksan artıda Başakşehir atmıştı. Yani inanılmaz bir kaleci performansı gösterdi.
Kaleci demişken bugün belki de Türk futbolunun e, şu anda en önde iki e, milli takımın en önemli iki kalecisi de karşı karşıya geldi.
Evet.
Onların performansını nasıl buldunuz hocam?
Şimdi e, gollere bakacak olursak ikisi de hiçbir şey yapamaz.
Tabii.
E, Demba Ba herhalde Perşembe günü müydü? Aynı organizasyonda geldi, vurdu direğin yanından orta gitti.
Tabii Kopenhag maçı.
Topu aynı vuruşu bu sefer yaptı golü. Yani hiçbir şey yapamaz kaleci. Müthiş top, müthiş top.
Çok da güzel döndü top.
Evet. Hatta bir tane de yarım vole vurdu. Uğurcan Çatal'dan korner attı falan.
Evet, evet.
Ee, tabii seyircisi olduğu zaman bize keyif vermiyor gözükse de e, şimdi bak futbol nasıl bir oyun biliyor musunuz? üç dört tane oyuncu sayacağım sana. Nwakaeme, Charlotte, şey, hmm, stoper, şey Sosa,
Sosa.
Başakşehir'de İrfan Can iyi oynadı, kötü oynadı. Hiç benim için önemli değil. Ondan sonra Demba Ba.
Vişça.
Hocam klas oyuncu, zeki oyuncuyla oynamak farklı. Ya futbolcuyla e tabii yani şimdi şimdi başka takımlarla kıyasladığımız zaman bazı takımlarla bir hani futbolcunun zekisi falan vardır ya.
Değil mi? Nasıl gösterdi kendini golde? O da nasıl verdi tam zamanı?
Zeki oyuncular var ama işte. Bakıyorsun klas hareketler görebiliyoruz. Şimdi atılan gole bakalım abi Başakşehir'i.
Tabii.
Soldan sağa dönüyor, sağdaki oyuncu kesiyor, o gelişine vuruyor.
Ha evet tabii tabii. Öncesi var.
Bunlar hep böyle klas. E, klas oyuncuların topluluğu da şampiyonluğu oynuyor.
İkisi de şampiyon.
Evet. Örneğin Galatasaray sezon başının net favorisiydi. Hemen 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 aynı kadroyla oynamasına rağmen işte Babel yerine Onyekuru girdi filan. Falcao düzeldi. Fakat Feghouli sezon başından çok daha farklı. Değil mi?
Evet. O Onyekuru'yu inanılmaz kullanıyor.
Seri sezon başından daha farklı. Lemina aynı şekilde farklı. Şimdi bunları düşündüğümüz zaman bu oyuncular form tutar.
Ama her gün çalıştırıp da form tutmayacak bir sürü düz oyuncular vardır.
Tabii klas kazanılmıyor.
Onun için bugün iki takım da Trabzon daha e, üzgündür tabii. Yani sıfır birden bir bire gelmek iyidir. Tek mutlulukları odur. Başakşehir'in de tek üzüntüsü ya bir sıfır yakalamışken beş on dakika idare edememektir.
Evet.
E, fakat Başakşehir takımının şöyle bir şeyi var.
Ki bir
Ceza sahasına rakip geldiği zaman çok rolanti savunma yapıyorlar. Böyle aslan gibi böyle şey yakın değiller. Genelde Skrtel'le Pong dönüp müdahale etmeyi ama diğer oyuncular var arkasını dönüyorlar, çarpıyor filan. Rahat takım yani. Dikkat ediyorsan hiç içeride dışarıda şak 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 oynamaya kaldı ki bugün Başakşehir'in ölüsü bir puan aldı.
biraz e, kazandıkları Beşiktaş maçında da benzer bir görüntü vardı değil mi?
Bence.
Orada da kazandılar.
O, o kazandılar ama hadi oğlum yine içeride oynadı maçta bir şeyler yapmaya çalıştılar ama benzer sayılabilir. Hani bu da önemli bir şeydir yalnız ha bakın. Vasat oynadığınız maçı kazanıyorsunuz. Başa, vasat oynadığınız deplasmanda ve Trabzon deplasmanında puanla dönüyorsunuz.
Bir de üç gün önce tabii üç gün önce de Kopenhag'la oynamış.
Zaten biraz sallandıkları zaman dört sıfır yapıyorlar maçı. Evet, biraz sallandıkları zaman dört yapıyorlar.
Evet. Ee, peki Ponck demişken hocam, Epureanu'nun yokluğunda Skrtel, Ponck yani kader adamları oldular aslında. Hem Skrtel'in şanssız pozisyonu hem Ponk'un ikililerdeki başarısı.
Şimdi evet.
Yani herhalde e, Sörloth'un en fazla sıkıntı yaşadığı maçlardan biri oldu bu.
Şimdi Epureanu'nun olduğu zaman son günlerde şeyi oynatıyordu genelde. E, ligde üç dört maç üstte Punko, Ponku oynattı.
Ponck, Ponck.
Sonra tekrar Skrtel'e döndü. Skrtel de genelde santrfor'a sokuyordu böyle. E, gol falan da attı birkaç tane.
Hı hı.
Yalnız tabii Skrtel deyince şunu da söyleyeyim. Aman aman bir stoper mi?
Değil.
Değil. Ama şimdi Fenerbahçe iki tane, üç tane stoper aldı. Bir sürü para verdi. Yani iki yüz üç yüz bin euro yüzünden anlaşamadıkları Skrtel varken elinde. O ortamı, camia.
İki tane orta saha ile oynuyor şu an.
Bana göre Fenerbahçe'de kalmış olsaydı birinci stoper olurdu. Rami'den de iyi. Sadık sakatlandı ama daha büyük takım tecrübesi var.
Serdar Aziz'le ikisi oynardı banko.
Evet yani sen durup dururken yani elindeki oyuncu gitti.
Biri hızlı. Tabii.
Tıpkı üç sene önce Gökhan'la Caner'in gitmesi gibi dört sene önce.
Evet, enteresan.
Yani bunlar hep yanlış transfer politikaları. O oyuncu gitme, şey gitmek istemiyor belki de. Yani üç beş anlaşacak, bonservisi yok. Bak ne yaptı Göksel Gümüşdağ? Sıfır bonservisle aldı oyuncuyu. Faydalanıyor mu?
Yüzde yüz.
Yüzde yüz.
Kesinlikle. Ee, Gulbrandsen, Crivelli pek dolduramadı onun.
Valla Gulbrandsen, Gulbrandsen e, fena oyuncu değil. Tabii ki Pereira'nın temposunu düşünmüştür muhakkak ama e, bayağı bir dayandı onun için Okan Hoca. Şaşırdım.
Değil mi?
Oyunun sonunda İrfan Can'ı oraya alıp Mehmet Topal'ı alıp en azından birbiri koruyayım'a gitti. E, ben tabii antrenörlerin tercihleriyle ilgili pek yorum yapmak istemem. Çünkü birlikte çalışıyorlar. Bir oyuncu bir grip olur, üç gün dört gün çıkmaz, kuvvetten düşer. Ama ben Eliam'ı Dersen ben elliyi tercih ederim yani.
En azından pozisyonu daha iyi oynayan, bilen bir oyuncu.
O farklı, yani yaratıcı bir oyuncu tabii. Bir de oynadığı maçlarda enteresan, o iyi oynarken kesiliyor genelde ha.
Belki bir şey var. Evet, bir iki hafta ne kadar etkili futbol oynadı.
İyi oynuyor, hop gidiyor arada.
Kayboldu gitti.
O zaman da demoralize oluyor. Ama bir maçta oyundan çıkarken bir tepki falan göstermişti. Belki ondan da olabilir, bilmiyorum.
Daha e, farklı bir noktada tercih yapıyor diyorsunuz.
Evet.
Peki iki takımın şimdi e, bu beraberlik...
Bu iki takımı yazalım da ondan sonra...
Tamam, okey, yazmadan bir ara verelim mi hocam izninizle?
Tamam, onun için...
Evet, bir bir biten mücadelenin ardından hocamız taktik.
Evet, Başakşehir'den başladık madem deplasman takımı. Bugün en önemli özellikli olan iki bekini çok hücuma sokmadılar. Ha Trabzon mu sokmadı, isim vermedi Başakşehir adına mı şu iki oyuncuyu fazla sokmadılar. Genelde kendi e, birinci vazifelerini yerine getirip.
Aslında bir kere yedinci dakika mıydı neydi çıktı, nefis bir top attı. Arka direğe Kayseri.
Evet ama genel anlamda şimdi Clichy'yi ve biz e, Casare'yi buralarda görüyorduk yani içeride dışarıda.
Evet.
Klasik dört üç üç olarak Mahmut İrfan'la Alexis'i yer değiştirerek oynattı. Zaten Crivelli olmuş olsaydı ikili oynatıp sola koyabilirdi Crivelli'yi.
Tabii.
Fakat üçlü oynayıp da bazen solda kullanabiliyor antrenör. Aslında düzeninden fazla taviz vermiyor ama buraya sol iç sağ içi bazen sağda İrfan'ı solda Alexis'i görebiliriz. Aynı tarz oyuncular aslında. Fizik kaliteleri savunma anlamında çok yüksek değil ama pozisyon bilgileri iyi, top teknikleri de iyi. Trabzonspor'a gelince bugün başka bir formatta oynamaya çalıştı Hüseyin Hoca. Ee, Trabzonspor alabilir miyiz? Ben geliyor.
Geliyor hocam.
Şimdi Trabzon farklı bir oyun anlayışıyla çıktı. Abdülkadir Parmak ve Sosa'nın yanındaki iki tane ön orta sahasını oynatmadı. Kimi? Ndiaye ve Mikel'i oynatmadı. İkili oynayıp sağda Abdülömür, solda Ekuban, Nwakaeme, Charlotte. Şöyle bir problem, bunu düşünemedi hoca bence. Beklemiyordu çünkü hazırlanışı başkadır, uygulamaya geçerken farklıdır. Şimdi burada şöyle bir, şimdi Abdülkadir'in ömrü de kazanmak istiyor. Ekuban formda, Nwakaeme de kesemeyeceği için genelde Charlotte'a yakın oynatayım derken en önemli iki silahını bir anda kaybetti. İkisini de kaybetti. Bu kucakta oynamaya başladı.
Peki bir soru hocam. Ekuban'la Nwakaeme değiş, aynı e, dizilişte değişselerdi.
Şöyle yaptı zaten. Şöyle yaptı. O zaten gol yedikten sonra dönelim. Dönelim, attı sola. Santrfor'a çekti. Yok.
Yok, hayır. Ha, onu gel o zaman.
Sola attı Nwakaeme'yi. Bunu sola attı.
Evet.
Charlotte burada kaldı. Abdülkadir öne koydu. Ekuban'ı sağa koydu.
İşte ben Ekuban acaba Sörloth'u, çünkü kaleye dikine gitme konusunda etkili bir oyun.
Hayır hayır. Şöyle yaptı zaten. Onu söylüyorum. Ekuban'ı buraya koydu.
Hı hı.
Abdülkadir Ömür'ü buraya koydu.
Nwakaeme'yi de oraya koydu. Anladım. Ben de diyorum ki Ekuban'ı Sörloth'a yakın oynatsa, e, kanatları Nwakaeme,
Hayır oynar. Bence hiç öyle normal düzeninde oynayacaktı.
normal kendi Sörloth'u tek.
Şunu kaldıralım, kafa karıştırmayalım. Hazırlamamış arkadaşlar demek ki.
Evet.
Nwakaeme sola gittiği zaman toplar gelmiş Sörloth.
Evet.
Sağda da atıyorum Abdülkadir Ömür.
Ömür.
Önde de iki birli bir oyun düzeninden vazgeçti.
Evet.
Eskiden dört üç üç gibi oynuyordu. dört iki üç bir gibi oynuyordu. Oyunun sonunda döndü ona.
Aslında bu kadar iyi hücumcu e, materyaline çok az takımla sahip.
Ama bakın bunun bir alışkanlığı Başakşehir'de var.
Ta, şey. Hı.
Bu tip oyuncularla oynamaya çalışıyor. Dönüşümlü Crivelli'li Demba Ba geliyor. Bunu çok görmedik biz Trabzon'da.
Evet. Genelde iki.
Hem Abdülkadir Ömür, hem Ekuban, hem Nwakaeme, hem Sörloth'u bir arada görmedik.
Evet.
Sosa'nın da sen hücum performansını düşürüyorsun o zaman. Evet Milan'da oynadı ikildi ama Trabzonspor'da oynadı ama şimdi dört tane dönmeyen oyuncu olduğu zaman iyi niyetle döner bu oyuncular.
E, çünkü tabii. Tabii.
Şimdi yükü arttı.
Sosa'nın yükü arttı.
Mesela az şut attı bugün. Yorgun attı şutları. Ne zaman Nwakaeme kendi bölgesinde oynamaya başladı?
Oyun biraz daha rahatladı.
Biraz daha Başakşehir'in savunması açıldı böyle. Geç kaldı bence. Yani maça başladığında
Evet. Hamleler de biraz geç kaldı değil mi?
gol olmasına devam edecekti yani. Anladın mı?
Evet.
Bu olacaktır ama yalnız şu var. Eleştirmek kolay. Ünal Hoca gittiği gün acaba kim geliyor dedik. E, bakıyoruz Hüseyin Hoca da tartışabiliriz, eleştirebiliriz ama daha namağlup.
Ve zirvede.
Zirvede. Geldikten sonra herhalde bir sekiz dokuz maçtır görevde ve üst üste maçlar kazanıyor.
Tabii.
Hatta daha fazla kupa maçı da var.
Kaybetmedi. Kupada dahil kaybetmedi. Son bir şey söyleyecek misiniz? Bir ara verip.
Bir daha mı arama? Tamam.
Hayır, derbiye geçeceğim hocam.
Zaten söyleyecek, söylemeyecek pozisyondaydım. Evet. Derbiye mi geçelim?
Bir şey söyleyeceğim.
Yok yok söylemeyeceğim.
O zaman bir ara rica ediyoruz. Aranın hemen ardından Galatasaray-Beşiktaş derbisine dair düşüncelerini alacağız hocamız. Evet, zirvede Trabzonspor Başakşehir bir bir berabere kaldılar. Gözler yaklaşık kırk dakika sonra başlayacak Galatasaray-Beşiktaş derbisinde. Hakikaten dünya futbolunda şu anda izlenecek bir numaralı karşılaşma olarak da göze çarpıyor. Ee, ilk on birler belli. Maç esame listesi elimizde. Grafiklerle beraber ekrana verelim ve hocamızın yorumlarını alalım.
Evet, bunun üzerinden gidelim isterseniz.
Evet, lütfen hocam.
Burada tabii biraz e, Atiba'yı öne atmamız lazım.
Genelde öyle kullandığı için Sergen Yalçın. Belki bugün Galatasaray maçı var diye mi acaba Elneni'yi yanına çekti? Soru işareti var kafamda.
Hmm.
Ama evet dört bir, genelde dört bir dört bir oynuyor.
Ha, dört bir dört birdi geçen hafta, ona olabilir. Evet, evet.
Skorda o ara mahkum oynarlarsa Atiba'yı çekiyor geriye. Ben o yüzden Atiba'yı biraz daha önde görüyorum. Elneni'yi çünkü aynı Lemina'nın oynadığı şekilde daha önce seri oynuyordu orada.
Ve çok daha verimli oluyor.
Lemina nasıl Marka ile Donk'un arasında gelip alıyorsa Elneny de Beşiktaş'ın hazırlık pasları onunla başlıyor.
Evet, evet.
Aslında bir baktığımız zaman şöyle bir kadroya bir bakalım. Beşiktaş'ın kadrosu bildiğin hücumcu kadro. Kaldı ki bayağı bir ofansif kadro.
Boyd tercihi orada benim dikkatimi çekti.
Şimdi rakip Galatasaray. Orada oynatma ihtimali kim vardı o olmasa?
Lens.
Lens. Ee, Boyd'un devamlılığını belki e, daha fazla güvendi. Kaldı ki oyun içerisinde Boateng'le de yer değişebilirler.
Diaby var ki
Diye bir bu maçı şu anda kaldırması şansı yoktu.
hangi maçı kaldırıyor onu da e, bilmiyorum.
Ayrıca Ljajic var mı kadroda?
Var.
Belki iki bir oynamış olsaydı hoca sağa şeye koyabilirdi, Boateng'i koyabilirdi.
Ljajic oraya kaldı.
Ama tabii e, bence iyi giden takımı da çok oynamak istememiş açıkçası hoca. Aslında
Geçen hafta galiba ilk on bir çıkıp sonradan yerini e, bıraktı Boyd. Evet.
hayır, e, onun için Atiba'yı da biraz Galatasaray'a gelince hoca zaten kendi bir oyun şablonu var.
Ömer yok, Belhanda var orada da. Dikkat.
Evet, orada Ömer'den Belhanda'yı kullandı.
Daha sert bir orta saha.
Şimdi Belhanda'yı sertin dışında daha fazla Onyekuru'ya araya oynasın diye.
Hı.
Burada seriyi solda da görebiliriz. Sağda Belhanda'yı da görebiliriz. Biraz önceki Alexis İrfan Can gibi.
Hı.
Şunu söyleyelim. Lemina ile Elneny'ye kim baskı yaparsa o avantajlı. Hakemin bir avantajı var. Abdülkadir Bitigen hayal ettiği bir derbiye çıkıyor. Çünkü her hakem, her sporcu gibi nasıl futbolcular genç yaşlarda futbola başlayınca derbi oynamak ister, büyük takımda oynamak ister. İlk derbisi galiba. FIFA'da değil.
Ve
Ve o da bir avantaj işte, onu, onu diyecektim.
hı hı.
Bu ilk derbisini baskı altında olmadan yönetmesi de bir avantajdır.
Baskı yok.
Baskıyı bugün göreceği iki yer vardır. Biri sol çizgideki çizgi <laughs> kulübe, sağ çizgide Sergen Yalçın'ın kulübesi. Genelde sarı kartı potansiyel antrenörler bunlar.
Evet. E, bugün gördü zaten.
Okan da öyledir mesela, Okan Hoca da öyledir. Gördü.
İlk sarı kartı o gördü.
Rıza da öyledir, fena değildir o da. Genelde gösteriyorlar onlara. Bugün tabii bir de ağzından çıkacak şeyler de iyi. <laughs> Çünkü geliyor mikrofondan şeyler.
Ha evet. Konuşulanlar duyuluyor.
Evet, çok kritik maç. Beşiktaş'ın ya varım ya yokum diyecek. Ya ben varım bu işte ya da yokum diyecek.
Beraberlik de yokum demek olacak.
Muhtemelen yokum demek olacaktır.
Peki Galatasaray'ın oyun planı, hocanın düşüncesini, yani Bir bir bitmesi nasıl etkilemiştir önceki maçın?
Bakın bugün Trabzon, Trabzon Başakşehir maçında çıkacak her sonuç Galatasaray'ın formatını şey yapmamıştır.
Galatasaray için. Değiştirmemiş.
Değiştirmemiştir. Her türlü yenmek istiyorum diyor. Çünkü benim kadromda bu zaten diyor. Şimdi Lemina ile Seri'den birisini oynatmamış olsa o zaman hani bir Anadolu maçı gibi o görürdü. Hayır, hem Beşiktaş'ı ciddi alıyor hem de kendi formatından taviz vermiyor burada. Ama e, oyun içerisinde çok tabii Santrfor'da Adem de yok şimdi. Alternatif oyuncu olarak bu da bir problem.
Evet, sakat.
Falcao'yu mümkün olduğu kadar oyunda tutmak isteyecektir. Şu kadrolara baktığımız zaman ya bu maç nasıl sıfır sıfır bitecek ben onu anlamadım valla. E, bitebilir de ayrı konu da pozisyonlu maç olur diye düşünüyorum. Buradaki Atiba'nın ve Boateng'in performansı, bak Atiba ve Boateng'in performansı Lemina Seri ikilisine yetişmeler çünkü Lemina ile Seri de fizik olarak eğer Atiba önde kalırsa daha diri kalırlar. Ama Atiba'yı şu anda dizildiği gibi dizdiyse Sergen Yalçın, ama Sergen genelde dört bir dört bir gibi oynuyor. Ee, oyun içerisinde göreceğiz onu. Fakat e, hakikaten de şöyle düşünüyorum. İki tane atıcısı da iyi. Bir tarafın formda bir kalecisi var. Bir tarafta tartışılan bir kalecisi var. Ama özellikle Beşiktaş savunmasının, bak tekrar altını çizerek söylüyorum. Beşiktaş savunmasının arkasına atılacak toplar problem olabilir. Kart problemi yaratabilir. Belhanda'yı da muhtemelen ondan dolayı kullanıyor. Yani savunma arkasında top atsın diye.
Onyekuru Gökhan eşleşti.
Şöyle söyleyeyim. Bugün Fatih Terim sol, bana göre sol tarafta, ekranları başındakilere göre, onlara da sol taraf değil mi? Tabii. İki takımda da bir sıfır sıfır versen iki takımın da antrenörü mutsuz olacaktır. Bugünkü e, Okan Buruk ve Hüseyin Çimşir'den daha farklı düşünüyorlar. İki takım teknik direktörü beraberliğe üzülerek çıkacaklardır.
Tabii kazandı. Evet, öbür taraf çok fazla üzülmedi doğal olarak.
Evet, evet, evet.
Tabii e, bu hesapların içinde yarın akşam oynayacak Sivas da var.
Tabii.
O da bu maçları bekliyor.
Tabii.
E, Rıza Çalımbay da bu maçları
Zor bir deplasmana, ikinci yarının iyi takımlarından Antalya deplasmanı.
güçlenen bir kadronun karşısına gidiyor.
Evet. Yani bugün ya dört takıma kalır şampiyonluk yarışı ya da Beşiktaş'la birlikte beş takım olur. Kazanırsa Beşiktaş ama. Yoksa Beşiktaş kazanamazsa dört takım arasında kalır.
Ama e, biraz önce söylediğiniz de çok önemli hocam. Yani dört takımın hiçbirine de üstündeki ikili, bugün tabii farklı olabilir durum. Galatasaray maçını kazanırsa bir tek Galatasaray üstünlük sağlamış olacak. Yani ikili averajda. O da hayır, Beşiktaş'ın ikili averaj e, bir de yani işi çok çok kazansa bile zor diye düşünüyorum ben şahsen.
Beşiktaş'a karşı mı? Ha, Beşiktaş'ın yenilmezse, hayır, kazan, ben kazanırsa Galatasaray'a kadar şans var diyorum. Kazanırsa Galatasaray Beşiktaş bugün üç puan fark, fark üç puan mı kalıyor arasında?
Üçe üçe iniyor.
Kesinlikle Galatasaray'a kadar aynı şans var. Niye biliyor musun?
Ee, dinliyorum.
Çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Ekranları başında girsinler Google'a, maçlara baksınlar.
Maçlara.
Tabii maçların
Kalan sekiz müsabakanın bundan sonra sekiz mi kalıyor?
sekiz kalıyor.
sekiz müsabakanın Galatasaray'ın muhtemelen beş deplasmanı var.
Ama deplasmanlar artık deplasman gibi değil.
Abi öyle demesen sonuçta ne olursa olsun ya şimdi Göztepe kendi stadında çıkacak mesela.
Biniyorsun gidiyorsun ama tabii seyirci yok mu? Şimdi Göztepe'yi seyircili oynamakla seyircisiz oynamayı düşünsene hocam yani. Mesela Trabzon galiba haftaya Göztepe'ye gidiyor. Emin değilim ama.
Yani sonuçta kendi evinde değilsin yani öyle demek lazım.
Hı hı. Ama dengeler biraz değişti. Bunu da kabul etmemiz lazım.
Tekrar söylüyorum, Beşiktaş kazanırsa bak Trabzon ve Başakşehir kadar demiyorum.
Hı hı. Galatasaray kadar.
Galatasaray kadar şans olur diyorum.
üç puan geride olmasına rağmen.
Evet.
Evet, e, süremiz nedir Keremciğim? Kısa, evet, kısa bir...
Ama Galatasaray kazanırsa en az Trabzon Başakşehir kadar şans olur.
Evet. Bu arada Göztepe ile Trabzon'muş haftaya doğru. Ee, Başakşehir de Alanya ile oynuyor. Alanya'da
Göztepe'nin bir de hafta içerisinde maçı var biliyorsun.
tabii Rize ile.
Evet.
Ee, Alanya'da kazandı. Bir kıpırdandı. üç haftadır duruyordu. Bu, bu hafta e, tek golle kazanarak
Ya onlar için de kolay bir durum değil ama iyi işler e, çıkarıyorlar.
yani hesap hesaplara şimdi
E, kupada da yoluna devam ediyor.
yani işin içine tekrar girdi Alanya. Tabii bu arada e, dün akşam unuttuk hocam. E, Zeki Hoca'nın son maçıydı Fenerbahçe'de. Mesela biz dün akşam evet yani prodüs, prosedür gereği iki maç e, şeyde olabiliyor.
Hukuken mi? Pro,
E, kağıtta adı geçebiliyor. Şimdi başka bir isim yazacak her halükarda.
Pro lisanslı.
Evet, lisans e, gerektirecek. Yani esami listesinde Zeki Murat Göle de olmayacak.
Bugün ne günlerden?
Pazar.
Pazar. Haftaya kiminle oynuyor Fenerbahçe? Yani Kayseri mi? Hangi gün?
Haftaya Cuma akşamı Kayseri.
Cuma.
Evet.
Beş gün kalmış. Yani e, mutlaka önümüzdeki birkaç gün içerisinde bir karar vereceklerdir. Böyle bir pro lisanslı birini gelip yola devam mı? Son sekiz hafta ve kupa maçına. Yoksa yeni bir teknik direktör mü?
Bir hamle olacak mı?
Evet.
Süre hakikaten kısa.
Açıkçası merak ediyoruz hepimiz de.
Evet, süremizin sonuna geldik. Karşılaşmanın, derbinin başlamasına yaklaşık yarım saat var. Trabzonspor ve Başakşehir zirvedeki düelloda birer golle sahadan ayrıldılar. bir bir eşitlikle bir puanla. Gözler dört puan gerisindeki Galatasaray ve Galatasaray'ın altı puan gerisindeki Beşiktaş'ın oynayacağı derbiye çevrildi. Yaklaşık yarım saat sonra derbi başlayacak. Derbinin devre arası ve maç sonunda e, sevgili hocamızın yorumlarıyla karşınızda olacağız.